Avşar bize jest yaptı, tuzlu eriklisini gönderdi. Buradan Avşar'a teşekkür ederiz. Yorumlarda çok fazla ön yargılı olan kardeşlerimiz var. Üzerinde zaten şekersiz ibaresi bulunmakta. Yani sizler bundan şeker beklemeniz saçma olur. Çok mu tuzlu? Bakacağız. Fazla konuşmayalım. Bir tanesini açalım. Şekli şu şekilde gençler. Lan bir şey değil. Aa lan içinde parçacıklar var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bak içinde parçacıkları var. Her zamanki gibi koklamam lazım. Koklamadan anlayamıyorum. Erik kokusu geliyor. Ama biraz şey gibi geliyor. Limonata kokusu daha fazla aldım sanki. Bakalım. Oğlum bu ne? <laughs> Oğlum <laughs> iyisin mi? Şekilden şekle girdim lan. Avşar şaka mısın lan? Bu ne lan? İçmeyenleriniz varsa söyleyeyim. Tadı şöyle. Daldan bir erik alırsın ama olmamış. Tamam mı? Ekşiliği var ya. Bir de hafif tuzu fazla basmışsın. Bunu karışınca böyle bir değişik bir tat ortaya çıkıyor. Öyle çok beğenebileceğim bir tat değil ama değişik bir tat ortaya çıkıyor. Ama şekersiz ve bu şekilde kimlere uygun dersek bence şeker hastalarına uygun diyebilirim. Tuzlu erik seven arkadaşlara bence uygun diyebilirim. Ama böyle şekeri arayan arkadaşlar pek hoşuna gitmeyebilir. Çoğu önyargılı arkadaşlarımızın da genelde şeker aradığını söylediler bana da. Tabii ki şeker aramamanız lazım. Adı üzerine tuzlu erik diyorsunuz. Yani şekerin olması çok saçma gelir. Hangi eriği siz tatlı erikle tuz kattınız oğlum? Ne değişik adamlarsınız. Tuzlu erik adını hakkını veriyor. Ha, benlik değil ama onu da söyleyeyim. İçmek isteyen arkadaşlar varsa da tabii ki alabilirler. Tavsiye ederim tuzlu erik sevenler için. Şimdi de size sorayım. Avşar'ın hangi içeceğini deneyeyim? Yorumlarda yaz.